Yulaf, yumurta ve lor peyniriyle hazırladığım ekmek tarifini paylaşıyorum sizlerle. Çok doyurucu, çok da leziz bir ekmek. iki yüz gram lor peynir, üç tane yumurta, üç yemek kaşığı dolusu yulaf. Malzemeleri blenderdan geçireceğim. Daha önce hiç hazırlamadıysanız kesinlikle tavsiye ederim bu tarifi. Gönül rahatlığıyla hazırlayın, zevkle tüketeceksiniz. Blenderdan geçirmiş olduğum karışımın içerisine yarım tatlı kaşığı kadar susam, yarım tatlı kaşığı çörek otu ilavesi yaptım, karıştırdım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın kabına aldım. Üzerine düzelteceğim ve yüz seksen dereceli fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişireceğim. yirmi beş dakika pişen tarif ve son hali. Fırın kabından çıkartıyorum. Ilık kıvamda yağlı kağıdı üzerinden aldım. Altı üstü hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. Sandviç hazırlayacağım. Kenar kısımlarını aldım. Ortadan ikiye böldüm. Arasını kesip açıyorum ve sandviçleri hazırlayacağım. Lezzeti normal ekmeğe göre daha daha lezzetli. Çok da doyurucu. Arasına dilediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ben göbek marul, domates, kaşar peynir ilavesi yaptım. Çok da severek tükettim. Umuyorum ki hazırladığınızda sizler de benim kadar beğeneceksiniz bu tarifi. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Bir lezzeti daha dilimin döndüğü kadar sizlere anlatıp paylaştım. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.